Tarih kitaplarını bir düşünün. Genellikle kralları, imparatorları yani erkekleri okuruz, değil mi? Ama ya size Bozkır'ın tam ortasında kurulmuş devasa bir imparatorluğun asıl gücünün kadınlarında yattığını söylesem? İşte bugün Göktürklerin bu pek de bilinmeyen inanılmaz yönüne dalıyoruz. Bozkır'ın gizli kraliçelerine. Evet, tarih çoğu zaman kadınları gölgede bırakır derler. Ne kadar doğru. İktidar hikayelerine bakın, hep krallar, komutanlar ön plandadır. Kadınlar ise ya birinin eşi ya da annesi olarak, yani hep bir adım geride anlatılır. Peki ya size desem ki dev bir imparatorluk tam da bu kuralı yıkmak için kurulmuş gibi. İşte o imparatorluk Göktürkler. Onların sistemi bildiğimiz o klasik tarih anlatısını resmen yerle bir ediyor. Hadi gelin işin temeline inelim. Göktürk Devleti'nin o eşsiz siyasi yapısına. Her şey tek bir kelimeyle, tek bir ünvanla başlıyor. Hatun, yani devletin diğer yarısı. Şimdi Göktürklerde hatun dediğimiz zaman aklınıza öyle sıradan bir kraliçe ya da imparatorun eşi gelmesin. Hayır, bu ünvanın anlamı çok daha derin. Devletin diğer yarısı. Kelimenin tam anlamıyla bu. Yani hatun, Kağan'la birlikte devleti yöneten onun resmi ortağıydı. Aradaki farkı daha iyi anlamak için şöyle bir karşılaştıralım. Tipik bir kraliçe ne yapar? Genellikle törenlere katılır, sembolik bir rolü vardır. Ama Göktürk Hatunu, onun elinde gerçek bir yürütme gücü var. Bakın, fermanları Kağan'la birlikte imzalıyor, yabancı elçileri tek başına kabul edebiliyor ve hatta savaş ve barış gibi devletin en kritik kararlarında son sözü söylüyor. İnanılmaz değil mi? İşte akademisyenler bu sisteme çok yerinde bir isim veriyorlar. İkili iktidar ya da dual power. Düşünsenize, güç tek bir kişinin elinde toplanmıyor, tam tersine Kağan ve Hatun arasında paylaşılıyor. E bu ne demek? Bu, devleti çok daha dengeli, çok daha sağlam bir yapıya kavuşturuyor demek. Yani Göktürk Devleti'ni bir bütün olarak düşünürsek, bu bütünün yarısı Kağan, diğer yarısı da Hatun'du. Eşit. Biri olmadan diğerinin varlığı, gücü düşünülemezdi bile. Bu durumu anlatan harika bir benzetme var. Deniyor ki, tıpkı bir kuşun uçabilmesi için iki güçlü kanada ihtiyacı olduğu gibi, Göktürk Devleti de kadın olmadan ayakta duramazdı. Bu cümle Kağan ve Hatun arasındaki o karşılıklı bağımlılığı ve ortak gücü o kadar güzel özetliyor ki. Peki bu inanılmaz güç sadece sarayın duvarları arasında, taht odasında mı kalıyordu? Tabii ki hayır. Şimdi işin daha da ilginç bir kısmına geliyoruz. Kadının toplumdaki, hatta askeri alandaki yerine.
Her şeyin başlangıcına, o meşhur efsaneye gidelim. Göktürklerin kuruluş efsanesinin merkezinde kim var? Bir erkek kahraman mı? Hayır, dişi bir kurt var, Asena. Sizce bu bir tesadüf olabilir mi? Elbette değil. Bir imparatorluğun kökenine dişi bir varlığı yerleştirmek, aslında varoluşun kaynağını kadında gördüklerinin en net kanıtı. Ve bu durumu sadece kendileri söylemiyor, en büyük rakipleri bile kayıtlara geçirmiş. Mesela bakın eski Çin yıllıklarında ne yazıyor? Türk kadınları yüksek statü sahibidir. Savaş meydanına da gidebilir, siyasi kararlara da katılabilir. Düşünün, bunu söyleyen rakibiniz. Yani dışarıdan bir gözün yaptığı tamamen tarafsız bir tespit bu. Peki ya somut elle tutulur kanıtlar? İşte orada da devreye arkeoloji giriyor ve aynı hikayeyi bize anlatıyor. Kazılarda bulunan kadın mezarlarını bir düşünün. İçinden ne çıkıyor biliyor musunuz? Güzel takıların hemen yanı başında demir hançerler, yani silahlar. Bu bize neyi gösteriyor? Savaşçı kimlikle estetik kimliğin iç içe geçtiğini. Bir de buna at üstünde ok attıklarına dair o dönemin kayıtlarını ekleyin, resim tamamlanıyor. Kadınların gücü siyasette ve savaşta bitmiyor, bir de diplomasi masası var. Yabancı saraylara gönderilen Göktürk kadınları asla sadece birer gelin değildi. Onlar birer devlet temsilcisiydi, birer kültür elçisiydi ve en önemlisi birer barış mimarıydı. Özellikle Çin'le yapılan anlaşmalarda bu evlilikler barışın en kritik şartı olarak masaya konuluyordu. Yani barış onların elindeydi. Ve şimdi belki de en can alıcı noktaya geldik. Göktürk kayıtlarına baktığınızda kadın hükümdar diye bir ifadeye rastlamazsınız. Neden biliyor musunuz? Çünkü gerek yoktu. Kadın zaten hükümdardı. Bu o kadar doğal, o kadar sistemin bir parçasıydı ki bunu ayrıca belirtme ihtiyacı bile hissetmemişler. Güçleri o kadar içselleşmişti. Peki, Göktürkler tarih sahnesinden çekilince bu güçlü miras, bu gelenek de onlarla birlikte yok mu oldu? Cevap kocaman bir hayır. Bu miras yaşamaya devam etti. Gelin şu Hatun ünvanının yüzyıllar süren yolculuğuna bir bakalım. 6. yüzyılda Göktürklerle başlıyor ama bitmiyor. Yüzyıllar sonra 13. yüzyılda Moğol İmparatorluğu'nda karşımıza çıkıyor. Sonra Fars saraylarında, hatta 16. yüzyılda Osmanlı sarayında bile bu ünvan saygıyla korunuyor. İşte Göktürklerin bıraktığı miras bu kadar kalıcı, bu kadar derindi. Modern tarihçilerin çok güzel bir sözü var, diyorlar ki, tarihte hiçbir Türk devleti kadınını susturamadı. İşte Göktürkler bu köklü ve susturulamayan geleneğin belki de en saf, en güçlü haliydi. Doğru. Bu güçlü kadınların çoğunun ismini bilmiyoruz bugün. Belki hiçbir zamanda bilemeyeceğiz. Belki mezarları bile yok. Ama biliyor musunuz, bu aslında hiç önemli değil. Çünkü onlar o devasa imparatorluğun görünmeyen ama en sağlam yarısını omuzlarında taşıyanlardı.
Ve bu durum bizi çok düşündürücü bir yere getiriyor. Hani derler ya, tarih bazen en gür sesleri değil, sessiz kalanları saklar. Göktürk kadınlarının bağırmasına, seslerini yükseltmesine hiç gerek yoktu. Çünkü güç zaten onların elindeydi. Belki de bizim kendimize sormamız gereken asıl soru şu: tarih gücü nasıl hatırlıyor ve daha da önemlisi neden unutuyor? Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Tarihin bu gibi gizli kalmış, güçlü hikayelerini birlikte keşfetmeye devam etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.